Baydım onu.
Bak.
Oo, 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 wow.
Kulübenin oraya bomba at. Kulübenin oraya gitme.
Wow, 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 wow. Arkadan bir takım daha geldi bize. Onu baydım. Müthiş baydım hem de. O ne oluyor lan?
Kaçır, düşeceğim.
Tekeri aldı.
Beni bilmiyorlar.
Aldık. Bir dakika, bu bayıldı lan.
Bayıldı.
Orada biri daha var o zaman.
Var, kaldırdı çünkü. Reis al artık şu deliği ya. Can bas.
Bütün mermilerim bitti. Sıfır.
Canım da yok. Mermim de yok.
Hayır.
Çarpma.
Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kankilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yakın mesafe silahların reisi olan Uzi ile oynama challenge yapıyoruz. Ama Uzi bulana kadar gülüm normal silahla vurabilirsin. Vektörü var.
Nerede bu adam ya?
Gülüm hoş geldin bu arada. Ne haber?
Hoş buldum hayatım. Adamlar yine atladı buraya.
Oha! Gördüm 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 de. Bunu baydım. Oradan bir baygın. Adamı kurtardım bu arada. Ay şunu, şunu vurmam lazım.
on bir mermim var bu arada.
Bana gel. Bana gel gülüm.
on bir mermi.
Bunu baydım. Gel gel, on bir mermi, beş mermi bir şey. Olmaz, arkada da killer. Ulan ne oluyor burada? Ulan ne oluyor? Arkadaşlar vallahi Uzi bulacağız. Rahat olun. Gülüm killerimi çek, bir şeyler yap.
Şeyler yapamıyorum şu anda.
Oğlum ne hızlı.
Tutuldum kaldım.
Böyle oyunları çok seviyorum ya. Vallahi çok seviyorum ya. Reis gel bak, ama çok kill kaçırıyoruz ha.
Tamam geliyorum.
Gel. Botçuk bak dur, canımı sıkma benim.
Arkadan bana sıkıyor bir tane hain ya.
Baydım birini daha. Uzi lazım, Uzi lazım, Uzi. Gülüm bu çıkmadım bundan da Uzi.
Aha. Ee, yukarıda çıkmadı.
Tepede. Bir bomba şekli.
Attın o bombayı.
Hacı Bekir geldi, Hacı Bekir. Boom! Nasıl lan?
Bir tane de ben attım.
Onun uçması lazımdı. Gülüm flash atacağım, oynayacağız.
Tamam. Arkaya atlamış olabilir mi?
Evet öyle olabilir.
Önünde.
Aa, yukarıda da biri var. Aa, onu vurmuş zaten. Gülüm bu bomba buldum, bekle.
Yo, yukarıda biri var hala.
Kardeş sen bir ölüsün artık. Aşağı atladı.
Atladı galiba.
Eşşoğlu beş kulak. Nereye lan?
Atla.
Lan vuramadım. Lan buraya niye durmuyorsun ki?
Atladım.
Gülüm ben de atladım. Onu başkası mı vurdu?
Oyna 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 oyna.
Aa, o kili alayım. Tamam. Bizden kaçtı. Doluya tutuldu enayi.
Uzi yok, U M P var. Değiştirelim mi?
Yok değiştirmiyoruz ya. Benim canım çok Uzi ile oynamak istiyor. Harbi bize Uzi lazım.
Aha Uzi buldum. <laughs> Hay.
Ciddi misin?
Vallahi.
Sandıklardan çıkıyor. Adam indi.
Nereye?
Araba geldi.
Uzi buldum. Sana işaretledim.
Gülüm motoru geldi.
Kime?
Kaçıyor mu lan şu? Lan. Ya oğlum. Gülüm dayanman lazım. Ben bunları arkalayacağım.
Dayanamıyorum.
Dayanamıyor. Bak kilimi çaldı eşşoğlu beş kulak.
Nerede görebilsem?
Kimi vuruyor lan bu?
Bilmiyorum.
Aa burada. Allah çalamadım, çok üzüldüm. Şimdi ben bunları cayır cayır yakmaz mıyım ulan? Oha. Ölüyordum lan. Gülüm bir kit basacağım.
Hayatım ama böyle şeyler yapma.
Yapacağım. Onlardan birini sağ bırakmayacağım. Adamda Uzi var bu arada. Onu vurup Uzi'sini almamız lazım.
Uzi var, aşağıda da var, işaretledim sana. Adam aynı bizim bomba attığımız yerde yukarıda mı?
Burada ya. Balkonda flash'ı sen mi attın?
Arka bana sıkıyor.
Canı bir ya.
Arka da gelmiş, dikkat et.
Birini baydım. Gülüm oyna.
Arka geldi.
Aldım bunu. Gülüm gel. Gel beni tut hemen. Gel gel gel. Çek bunları, çek bunları.
Neresi? Dur dur dur. Arka sıkıyor. Uzaklar bak, şuradalar.
Bak kilimi çalıyorlar. Keşke. Oynuyorlar, kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar.
Kitini bas, bayacağım.
Oha.
Bayacağım. Kitini bas.
Gülüm öyle açığa çıkma, açığa çıkma, açığa çıkma.
H S'si var.
Benim şu solda killerimi çeksene bak.
Bir baygın.
Ya gülüm sana killerimi çek diyorum.
Hayatım.
Killerimi... Ben Uzi'yi almam lazım.
Baydın baydın.
Farkındayım arkadaş. Uzi'yi almam lazım gülüm. Yoksa challenge gidecek.
Orada Uzi vardı aşağıda. Aşağıda Uzi vardı.
Adamda var Uzi ya. Aa burada da var Uzi.
Şuraya bomba atarsan kulübenin oraya, kulübenin oraya bomba atarsan çok güzel olur.
Tamam kankiler, M dördü de atıyorum. Bu saatten sonra ne M dört, ne A K, ne o, ne bu, hiçbir şey kullanamayız. Yandık. Gülüm ölme sakın. Lan ben indireceğim bunları hesap, bir sakin takıl.
Bak kilimi çaldı, kilimi çaldı.
Kimi baydım? Baydım onu.
Bak.
Oo, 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 wow.
Kulübenin oraya bomba at, kulübenin oraya gitme.
Wow, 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 wow. Arkadan bir takım daha geldi bize.
Tam kulübenin oraya bomba atıp alman lazım.
Beni bayacak, baydı. Gel tut beni gülüm. Gel gel buraya gel buraya. Aa karşıdan sıkıyor.
Hayır. Hayatım şu bombaları şuna at, sinirleniyorum ha.
Oh.
Kulübeye at bunları.
Adamlar manyak mı? Bak killerimi çalıyor yukarıdan bota. Onu baydım. Müthiş baydım hem de. Arkadaşlar o kadar baygın aldım. Ama kill yok piyasada. Bak orada bir bot var.
Uzi mermim yok.
Abi o bot mu gerçek mi ya?
Gerçek, kulübenin oradakiler gerçek.
Baydım onu. Gülüm oyna gel. Gel gülüm gel, yeleğim yok gel.
Mermim yok ki. Kaçıyor.
Kaçmadı, kayanın arkasında. Ona bir Hacı Bekir pişir bekle. Lan bu ne? Gülüm sakın.
Molotofum var oraya.
Aldım onu, sıkıntı yok. Yallah lobiye gençler. Oh.
Of.
Of. Bu neydi ya?
Yoruldum ulan.
Bu neydi? Ben de yoruldum yemin ederim.
Arkadaşlar bir like atın ama be. Vallahi bunların hepsi sizler için he. Vallahi sizler için. Gülüm.
Ne bitmez fight'tı.
Acil dokuz milim lazım bana bol bol.
Hiç yok. Beş tane var benim de. Şurayı bir toplamamız lazım.
Kankiler siz like ata durun. Biz de orada dokuz milimlerimizi toplayalım. Lootumuzu yapalım. Aksiyona kaldığımız yerden tam gaz devam. Şimdi geldik zurnanın zırttinyo dediği yere. Kankiler Ayşe yengenizde de bende de dokuz milim çok az var. Hızlıca şu evleri lootlayalım gülüm.
Çok az mı? Beş tane var arkadaşlar. Az bile değil.
Sen bu sırayı lootla gülüm, ben de bu sırayı lootlayayım.
Hangi? Ben bu karşıyım mı?
Ha oraları lootla. O arada kankilerle biraz sohbet edek ya gülüm.
Edelim.
Arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz? Biz de iyiyiz, sağ olun ya, ne güzel halimizi hatırımızı soruyorsunuz.
<laughs> Bence sordular şu an yorumlarda.
Kankiler sizce biz Ayşe yengenizle ne zaman evleniriz? Tahminlerinizi bir yorumlara yazın ya. İleride evlendiğimiz zaman yorumlara bakacağız. Tarihi doğru tutturana yemin ediyorum çok büyük bir ödül alacağız. Belki biz bir ay sonra evleniriz. Belki bir sene sonra. Belki Hikmet amcanın insafına geliriz. İki ay sonra evleniriz değil mi gülüm?
Tabii tabii.
Tabii tabii.
İnsanı boşuna umutlandırmaya hiç gerek yok. İki ay sonra nereye evleniyoruz?
Belki iki sene sonra, üç sene sonra. Gel gülüm gel, sinirlendim ya.
Tamam abartma abartma. altmış yaşında mı evleneceğiz?
Bin gülüm bin hadi bak. Aa alan dışıyız haydi. Aha. Gülüm.
O ses ne lan? Adam burada ağacın dibinde, kalsana burada.
Hangi ağaç?
Şu ağaç.
Aa gördüm. Tamam bağırma gülüm, ne bağırıyorsun?
Heyecanlandırdın beni.
Bunu baydım.
O evlere siper almıştı.
Evet. Evet. Ne evi? Nerede lan bu? Gülüm tut tut. Yatıyormuş lan önümüzde.
Geliyor.
Gülüm ee, tutarsın. Senin oynayacağın. Gülüm niye bırak?
Ne?
Al git al git al. Al al al. Gülüm ama bayılmasaydın.
Şaka gibi ya.
Abi niye yere yatıyorsun? Gülüm sen beni tutmuştun ha, sen bıraktın biliyor musun? Vallahi tutmuştun gülüm.
Son saniye kalktın diye bıraktım biliyor musun?
Abi atlayacağız da Uzi'ler gitti.
Atlayacağız tekrar buraya. Atlayacağız, yapacak bir şey yok.
İnşallah benim elime Uzi verir.
Uzi almaz ki bu.
Gülüm atla atla direkt atla geçiyor.
Geçiyor buradan. Atla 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 atla.
Ya var ya saçmalık ya kankiler. Nereye yatmış göremezsin ki onu. Dünyanın en iyi oyuncusu da olsun o adamın oraya yattığını göremezsin ya.
Karşıdan da sıkıyorlardı. Dikkat et.
Ben o adamı göremiyorum şu anda.
Araba ra- raşlamış buraya.
Şoğlu beş kulak. Challenge'ın içine etti ha. Gördüm adamı şu anda aşağı doğru koşuyor. Gel lootumuza gidelim gel.
Adam hangi aşağı koşuyor?
Ulan gülüm şu an kaybettim adamı.
Aşağısı dolu. Ona sıkıyorlar büyük ihtimal.
Bizim kaya hangisiydi?
Sana mı?
Yok bana değil de eşeğe dönüştü bir yere gitti bu. Ha aşağıdan kaçıyor.
Tam bırak. Tamam tamam lootları alalım biz. Şurada araba var ha. Şuradaki arabayı alırız.
Biliyorum gülüm orada hala birileri var evet.
Evet gördüm.
Eşşoğlu beş kulak nasıl lootlamış. Senin gibi oyuncunun var ya ben.
Benim mermilere dokunmazsa sevinirim.
Gülüm valla ben bir şeyler aldım çıktım ya. İkinci Uzi'm nerede? Oğlum bu adam bizim Uzi'yi de mi almış? Gülüm sen benim lootumu lan bir şeye bırak, hayatımın anlamı.
Bir kancam da gitmiş. Bak sinirleniyorum.
Lan sen bizi nereden gördün delikanlı? Gülüm bir tane sisim var.
Bende de iki tane var.
Atlıyoruz. Kaçıyoruz. Oy oy.
Bende kanca yok ki.
Tamam ben geleceğim, seni buggy ile alacağım.
Bana sıkıyor.
Sakın bayılma gülüm, geliyorum.
Kaçamıyorum ben, burada kaldım.
Geliyorum, direkt atla. Atla gülüm, atla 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 atla. Ekmek falan yersin.
Kaçır beni çabuk.
O ne oluyor lan?
Kaçır, düşeceğim.
Tekeri aldı. Hepsi yere yatmış, oradan bize bakıyor.
Ne yapacağız?
Ulan siz nasıl oyuncularsınız?
Sinir krizi geçireceğim şimdi ha.
Canı var ya bir gülüm.
He?
Canı var ya bir gülüm. Canı yok adamın, biliyor musun? Ve mermilerimiz bitti bitecek. Biz ne yapacağız? Burada kaldık.
Var bende, var bende biraz. Al. Attım seksen sekiz tane daha. Kaçalım ya, yapacak bir şey yok.
Ben bunları öyle bir tip ben kafalıyorum ya, bin bin. Lan oğlum tam bine.
Manyak mısın? Tekerlek yok reis. Nereye kafalayacaksın? Tepeye çıkıyorlar. Bunlar bizi arkalıyor abi.
Ya rahat ol ya, sıkıntı yok. Lootumuzu kaybettik. Baya sıkıntılı durumlara düştük. Ama hiçbir zaman inancımızı kaybetmedik Ayşo. Bin.
Vallahi ben kaybettim gibi bir şey. Kancam falan hiçbir şeyim yok ya. Moralim çok bozuk.
Sen bin. Ben o eşşoğlu beş kulağı bir yerde sıkıştırıp indireceğim, rahat ol.
Hala bak tepeye çıkmışlar, bizi sıkıyorlar. Manyaklar ya.
Gülüm onlar. Abi ben onları tutuldum ya. Vallahi ya onlar ya biz gülüm.
Yavrum. Aa.
Gülüm ya onlar ya biz. Tamam. Ya siz alacaksınız bu fight'ı ya biz alacağız oğlum.
Tepedeler bak. Arabalarını çekebiliyor musun?
Gülüm Uzi ile nasıl çekeyim? Kurbanın oldu.
Vallahi ben şuradan bir silah bulup arabalarını çekeceğim. Yapacak bir şey yok. U M P ile sıkayım mı?
Gülüm çektim çektim tekerini, sıkıntı yok.
Biraz mermi bakınayım. Mermi de kalmadı.
Arazide var ya keklik gibi koşuyorlar ya. Bunları indiririz de aslında.
Reis sen kendi giderse canın yok. Bir alacaksan beraber gidelim.
Ne yapıyor lan onlar?
Neredeler onlar?
Gülüm açıktan enayi gibi koşuyor şu anda.
Aşağı.
Bak dürbün yok ki arkadaşlar. Nasıl vuracağım ki ben bunu?
Nerede? Bana da bir işaret.
Bak şurada gülüm, şurada. İkiler.
Yukarıda biri kaldı mı?
Yok herhalde, kalmadı.
Tamam, ben onlara buradan bakmaya çalışacağım.
Abi Uzi gitmez ki buradan oraya.
Yatacağım yere.
Bayıl artık.
Lan bayıl artık. Bayıl ulan bayıl bayıl deve. Helalsin be gülüm.
Bay Baydım.
Tamam ben bunları biraz yakın mesafe giriyorum.
Beni bilmiyorlar.
Aldık. Bir dakika bu bayıldı lan.
Bayıldı.
Orada biri daha var o zaman.
Var, kaldırdı çünkü. Ya şaka mısınız siz? Bela oldunuz başımıza ya.
Gülüm ben onu alacağım alacağım. Sen rahat ol, sen fazla gösterme.
yedi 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 yedi. İki tane yedi.
Tamam sen fazla gösterme gülüm.
Son otuz beş mermi ya. Şaka mı bu ya?
Bak Spider-Man'le koşuyorsun, otuz mermim kaldı. Bunu alamazsan ben çok üzülürüm.
Kaçıyor mu?
Kaçıyor Spider-Man. Lan kaç saniyesi var? Benim mermim bitti gülüm. Abicim adam göz göre göre kaçtı ya.
Sal sal, birini çektik nasıl olsa.
Ben onu salmayacağım abi.
Mermi bitti. Oradan çıktı mı şimdi o? Reis al artık şu deliği ya. Can bas.
Bütün mermilerim bitti, sıfır.
Tam can bas. Can bas. Sakin ol, geliyorum sana.
Allah Allah. Allah'ım sen bana sabır ver, bu Uzi. Ne iğrenç bir silah uzak mesafede ya. Gülüm bin bin gidelim. Mermi bitti. Biz ne yapacağız? Adama taş mı atacağız? Of.
otuz beş kaldı bende de. Bas.
Arkadaşlar kusura bakmayın, adama çok uyuz olduğum için peşinden gittim. Ya biz yandık gülüm ha, ben sana diyeyim.
Biz, biz yandık. Biz yandık. Biz şu an var ya acilen, bak acilen şu içerideki yeri lootlamalıyız ama kesin doludur. Ne yapacağız?
Alana düştü ya bu enayi.
Biz de düşeceğiz.
Kesin o ya. Kesin o gülüm alana düşün. Yo. Buradaymış lan. Oğlum bu da bize uyuz oldu biliyor musun gülüm?
Valla kim bana uyuz oldu bilmiyorum ama canım da yok. Mermim de yok.
Hayır.
Çarpma.
Ben öldüm.
Cam, sargı dön. Bir şey dön.
Arkadan bir sıksa öleceğiz.
Ya bu ne <laughs> saçma bir oyundur arkadaş. Hepsi alan dışına düştü. Alan dışı ne yapıyorsun? Şu arabaya atalım kendimizi. Şurada araba var.
Gülüm arabaya bırak da biz alandan çıksak bile ne yapabileceğiz ki?
Mermi toplayacağız bir yerden dediğim gibi.
Nereden toplayacağız? Ev mi var alanın içinde?
Kırmızı yer var ya.
Orası şu an yüz kere dolmuştur.
O zaman ev, niye bak bagiden düşüyorum, arabayı niye almadım?
Gülüm bir saniye hızlıca girelim de şu evlerden bir mermi bakacağız kankiler. Omzum tutuldu ha şu anda.
Ne vardır ya? dokuz milim ne vardır ya bu?
Abi U M P var. Yedek olarak bir U M P'yi alayım kankiler. Bulunsun. Ne olur ne olmaz.
Çok oyalandık ya.
Ya eşşoğlu beş kulak. Bak millet hep alana düşüyor kankiler. Bu neden biliyor musunuz? Böyle inatlaştıkları için. Biz de inatlaştık gerçi ama biz düşmedik.
Ben inatlaştım valla. Ben sana gidelim dedim. Boşuna üç yüz mermiyi sıktık adamlara deli gibi ya. Burası doluysa naneyi yedik.
Kankiler buraya dalıyoruz. Ee, U M P ile oynayacağım. Ama bir dokuz milim bulursam da değişti.
Aldım da bana. Spiderman'im yok çünkü.
Sizin oynayacağınız oyuna tüküreyim ben he mi?
dokuz milim buldum.
Ben bulamadım. Gülüm şeyde yan balkonda dışarıda da adam varmış.
Ne yapacağım ben?
Dışarıdakini vurdum.
Spiderman'im yok. Hiçbir yere uçamıyorum.
dokuz milim acil lazım.
Ben dokuz milim buldum bayağı. Gel bana.
Oy! Of. Bu kiti basacağım. Tepede iki kişi var. Kalan kişi sayısı sekiz. Gülüm mermi lazım.
Spiderman var mı? Tamam atacağım sana. Spiderman var mı onda?
Bilmiyorum, vardır herhalde. Gülüm var. Gel al. At bana dokuz milim, adamlar tepede. Sağda da var lan birisi.
Al al. Bende de yüz, yüz seksen kaldı.
Sen yine buraları lootla gülüm, bak şeyler falan açılmamış.
Tamam ben lootlayacağım, sen adamlara bak.
Ulan mermimiz yok, ben enayi gibi gidiyorum, neye sıkıyorum ya.
Harbiden reis sen deli misin? Ben onları ne zorluklarla buldum ya.
Aa biri koşuyor lan şuradan. Ama sıkamam, iki kişi koşuyor.
Nerede?
Benim oraya nasıl bir açı almam lazım ki? Hadi oğlum tutun sana.
İşaret.
Gülüm şu karşı yolda nasıl işaretleyeyim?
Niye işaretleyemiyorsun?
Eşeğe bindi biri, bizi kafaladı. Eşekle geleni baydım. Bak karşıda şurada iki kişi var.
Tamam alacağım onu. Ağaç.
Mermim bitti.
Ağaçta biri. Her yere sıkma reis. Biter tabii.
Headshot yedi. Headshot yedi. Düş artık ulan, düş lan. Nelerle uğraşıyoruz ulan. Araba kapattı.
Nasıl ya? Biri açıkta.
Kilimi çaldın.
Yedi ya, yedi ya.
Gel ulan buraya.
Reis şu açıktan koşanı indir.
Bunu aldım. Eşşoğlu beş kulak.
Açıktan koşanı indir.
Gülüm nasıl indirim? Mermi mi var?
Ya şaka mısın? Çok yedi.
Birini baydım oradan. Sen de onu mu aldın?
Ama haydi.
Öldü direkt. Öldü öldü. Ölmedi mi?
Öldü. Öldü herhalde, bilmiyorum.
Aa biri de şurada A F K. Onu da aldım. Son bir kaldı.
Tamam. Reis canman hiçbir şey kalmadı. Mermi de kalmadı.
Abi belim tutuldu şu anda. Oyuna odaklanamıyorum kankiler. Kilim de çalındı. otuza otuz e, şeyim kaldı. Kankiler ben de sandım bu adam bunun arkadaşı bir anda rushladı. Yok canım nerede? Kilimi çalmaya gelmiş eşşoğlu eşek.
Aa adam koşuyor.
Nereden koşuyor?
Burada burada.
Gördüm.
Yedi. Yedi.
Yallah.
Aldı.
Lobiye Lucifer. Bu iş bu kadar Ayşo gel.
Böyle bir şey yok. Nerelerden çıktık? Böyle bir şey yok.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da, arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazmış kalbime.
<laughs>
Gülüm son mermileri de bitiriyorum.
Var ya o kadar az mermi kaldı ki.
Baksana arkadaşlar, son iki şarjör.
Aha bir.
Bitti. Sıfır.
Eline sağlık gülüm.
Senin de yavrum, vallahi çok güzel maçtı.
Evet arkadaşlar, yirmi kill bende, beş kill Ayşe yengenizde. Hasarlara baksanıza, Ayşe'de bile on üç kişilik hasar var. Bende de yani gülüm lafın gelişi söylüyorum.
Ayşe'de bile derken
Hani sen normalde az hasar veriyordun ya.
ben ben bu maç gerçekten çok güzel oynadım.
İkimiz de güzel oynadık be.
Sen zaten hep güzel oynuyorsun da ben bu maç ayrıyeten güzel oynadım.
Yok, sen beni sıfır nokta bir saniye kala bıraktın, onu unutmayacağım.
Ayrıca bir daha aa orada bir hata yapmış olabilirim. Sonra telafi ettim ama.
Kankiler toplamda yirmi beş kille, hasarlar da müthiş. Sadece Uzi ile oynama challenge'ını başarılı bir şekilde tamamladık.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın kankiler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz kankiler.